Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Melon'u kışkırtacağız. Çünkü bizi ölüme terk etti o. Neyse başlayalım. Öf, beni gene ekmek almaya götürdü bunlar. Öf, ekmek de almak istemiyorum. Pizza almaya götürdü, ne ekmek almayı. Neyse ya. Pizzacıya gideyim ya. Arkadaşlar Melon gitmeden önce biz tüm pizzaları alacağız ve eve gidince onu ne yapacağız göreceksin. Koş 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 koş. Selamlar. <coughs> Bize bu tüm pizzaları ver. Ne, kaç TL yapar? 500 TL yapar. Ya başlatma lan. Ye ye gitsin. Ye ye. Tamam. Al şunları. Başlatma. Bak gene hapse girmek istemiyorum, alıyoruz. Ya öf, tamam çocuksunuz diye kırmadım sizi, alın. Hadi kaç kaç. Sakın o gelen müşteriye kim benim aldığımı söyleme. Hadi gel gidelim. Öf. Nerede bu pizzacı? Oh. Kemiğim. Hey pizza. Pizza bitti. Nasıl bitti lan? Nasıl bitti? 70 saattir yürüyorum burada. 70 saattir. Oo. Aa. Eve girer. Oh, pizzalar çok lezzetliydi, evet. Vay ben siz o pizzaları alan siz miydiniz? Hop, hop. Yok yok ya, biz şaka yapıyorduk. Ha tamam. Siz dışarı çıkın artık. Ben uyuyacağım artık. Tamam lan peki. Hadi. Tamam. Ne tamamı? Yok yok bir şey ya, sen uyumaya devam et. Evet, buradalar. Bakın bu şeker bombası nasıl göstereyim mi size? Durun uzakta göstereyim. O zaten tek şeyimiz değil miydi? Doğru. Ama neyse. İlk olarak C4 atayım. Allah! Oh. Üf. Lan. Bombalar nerede lan? Bombalar yok ana. Eyvah. Aa! Ateş var, ateş var. Geldim.
Bakayım. Oh, ateş söndü be. Ama burası yandı. Lan. Oh. Lan. Lan melon bayırdı. Lan nasıl görüyorum da neyse. Üf. İyi misin melon? Melon. Allah Allah. Ne oldu ya? Dur belki de burnuna kaldıralım. Olamaz. Ne oluyor la? Bir uyku yap. Uykuya uyuturmadınız ya. Oo. Ne yapıyorsun ya? Senin yüzünden kolum koptu. Üf. Lan yeter lan, başlatma koluna bak. Takılabilir. Neyse bay bay.